Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle trigonometri dört dersinde beraberiz. Trigonometriyi çekebildiğimiz kadar habire çektik. Mutlaka baştan sona izleyin. Bir haftada koronavirüs etkisiyle evde kalarak müthiş derecede bir trigonometri öğrenebilirsiniz. Trigonometri bir kısmı bu işin içine dahil, ikinci kısım da dahil sınavda çıkacak arkadaşlar. Mutlaka iki soru çıkar. Bunu unutmayınız. Mutlaka iki, üç de olabiliyor. Şimdi trigonometri dediğimiz adamın aslında kemik kısmına geldik. Böyle kemik, böyle bunu bildiğiniz zaman ben bunu artık şekillendirebilirim. Yani bir e, ne yapacaksınız? Bir heykel dikeceksiniz. Heykelin kemiklerini döşerseniz üzerine etleri istediği gibi koyabilirsiniz. Önemli olan yer aslında bana göre burasıdır. Şimdi trigonometri dörtte geniş açıların trigonometrik oranı. Yani biz sinüs iki yüzü, sinüs kosinüs beş yüzü, işte tanjant yüz yirmi beşi, kotanjant üç yüz elliyi biz daraltacağız. Nasıl daraltacağız? sıfır ile doksan derece arasına getireceğiz. sıfır ile doksan derecedeki trigonometrik değerlerin hepsi pozitiftir. O yüzden geniş açılarda trigonometrinin işareti neyse onu önüne koyacağız. Peki nasıl yapacağız? Çok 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 basit. Sadece bakın sadece birim çemberde doksan, iki yüz yetmiş, üç yüz altmış ve yüz sekseni kullanarak yapacağız. Peki nasıl yapacağız? Söylüyorum hemen. doksan ve iki yüz yetmiş derece kullanaraktan sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant kullanırken sinüs kosinüse, kosinüse sinüse, tanjantsa kotanjanta, kotanjantsa tanjanta dönecek. Yani isim değişecek. Neye göre yaparken? doksan ve iki yüz yetmişe göre yaparken. Peki işaret bulunurken verilen fonksiyon o bölgedeki işaretlenir. Yani <coughs> fonksiyon iki yüz derece vermişse o iki yüzdeki işareti neyse onu önüne koyacağım. Sonra iki yüz yetmiş veya doksandan kaç fazla veya eksikse onu trigonometrik fonksiyonu isim değiştirip önüne koyacağım. Mesela bakın doksan dereceden alfa kadar fazlaysa sinüsken kosinüs olacak. Kosinüs alfa olacak. doksandan fazla olunca ikinci bölgeye gelmiştir. İkinci bölgedeki sinüs artıdır. O zaman başına da artı konacak. İlk başta işaret belirleyerek ilerse, ilerlersek daha iyi yaparız. Bak doksandan eksik artı. E, kosinüsken sinüs olur alfa. iki yüz yetmişten eksik tanjant artı. O zaman kotanjant olur alfa.
iki yüz yetmişten fazla kotanjant burada eksi. Kotanjantken tanjant olur alfa. iki yüz yetmişten fazla sinüs burada eksi. Dördüncü bölge çünkü. Kosinüs alfa. iki yüz yetmişten az. Üçüncü bölge eksi. Kosken sinüs oldu alfa. on üç pi bölü iki esas ölçüsünü bulman gerekir arkadaşlar bunun. Çünkü on üç pi bölü iki kaç ya? Ben pi bölü iki ve üç pi bölü ikiyi biliyorum diyebilirsiniz. on üç pi bölü iki yani on üçü dörde bölüp üç kere olduğunu, on iki kalanın bir olduğunu, yani burasının aslında sana pi bölü iki olduğunu söylüyor. Pi bölü iki eksi alfa birinci bölge cos alfa yani artı olur. O zaman on beş pi bölü iki de üç pi bölü dörttür. üç pi bölü dört artı alfa üçüncü bölge tanjant eksi kotanjant alfa oldu. Şimdi bunları da iki yüz yetmiş ve doksana göre yapalım. Nasıl yapacağız? Şimdi iki yüz. Şimdi bazı arkadaşlarım şöyle yapıyor. O zaman bu doksandan yüz on fazla diyor. Arkadaşım yahu doksan ve iki yüz yetmişe göre yapıyorsak niye uzak olana gidiyorsun ki? Yakın olana gel ya. Gel baba. Şimdi iki yüz, iki yüz yetmişten yetmiş lira. yetmiş derece lira dedim. Parayı çok severim. O yüzden para konusu açıldı yine. iki yüz, iki yüz yetmişten yetmiş derece eksik. O zaman sinüsken kosinüs yetmiş olacak. İşareti sinüs üçüncü bölgede eksi kosinüs yetmiş. Önce işaret bulalım. Tanjant üç yüz eksidir. O zaman kotanjant olacak. iki yüz yetmişten otuz fazla. Kosinüs yüz eksidir. Sinüs olacak doksandan on fazla. Kotanjant iki yüz elli artıdır. Tanjant olacak yirmi eksik. iki yüz yetmişten. Kosinüs üç yüz elli bu bölgede artıdır. Sinüs olacak iki yüz yetmişten seksen fazla. Sinüs yüz elli bu bölgede artıdır. Kosinüs doksandan altmış fazla. Bakın şiir gibi geldi değil mi? Şimdi gelelim diğer kısma. yüz seksen ve iki yüz yetmişte ne yapacağım? Burada yani yüz seksen dereceden kaç eksik kaç fazla? iki yüz yetmiş dereceden kaç eksik kaç fazla? Tabii ki burası üç yüz altmış olacaktı. Burayı da düzeltmiş olduk. Her yerde iki yüz yetmiş kullanamazsınız. Şimdi biz burada iki yüz yetmiş pardon yüz seksen ve üç yüz altmışı baz aldığımızda üç yüz altmış dereceden kaç fazla olduğunu, kaç eksik olduğunu, yüz seksenden kaç fazla kaç eksik olduğunu olay entegre olacağım. Mesela adam bize verdi üç yüz derece dedi. yüz seksenden yüz yirmi fazla dedim. Olur mu ya? üç yüz altmışa daha yakın değil mi? Yakın olana göre işlem yapacaksın. Peki yapalım. Değil mi? Yapalım. Yapıyoruz. Şimdi bizim burada yüz seksenden önce isim değiştirmeyeceğimi biliyorsam şöyle yaparım. Sinüs yüz seksen artı alfa, yani sinüs burada yüz seksenden fazla olan yerde üçüncü bölgede eksi olduğu için eksi sinüs alfa yazacağım. Kosinüs ikinci bölge, bölgeleri direkt kafanızdan yüz seksen verin, çıkartın, bölgeleri düşün arkadaşlar. Yani yüz seksenden çıkın, arttırın. iki yüz, üç yüz, üç yüz altmıştan çıkın, arttırın gibisinden. İkinci bölge eksi kos alfa. İsim değişmiyor bakın, aynı oluyor. Sinüs ise sinüs oluyor. Artı olduğu için artı oluyor. Tanjant on beş pi pi olur. Pi artı alfa artıdır. Artı tan alfa. Mesela iki pi eksi alfa eksi tan alfa. İsim değişmiyor. Kot alfa direkt işaretini belirleyelim. Birinci bölge artı. Hemen kosinüs iki pi eksi alfa. Dördüncü bölge o zaman kos alfa. E kotmuş, kot yazacağım. Kot alfa yazacağım. İşaretine bakalım. iki pi yapar burası çift olduğu için. Birinci bölge artı artı. Şimdi bunları da neye göre yapalım? Tabii ki yüz seksen ve üç yüz altmışa göre. Şimdi sinüs yüz yirmi ne olacak? Sinüs yüz yirmi yüz seksenden kaç eksik? altmış eksik. O zaman sin altmışı yazacağım. Direkt değişmeyecek isim. Bölgesi artı olduğu için artıyı koyacağım. Tan üç yüz. üç yüz altmıştan altmış eksik. Tan altmışı yazacağım. Bölgesi eksi olduğu için eksi. Kos iki yüz. Üçüncü bölgede eksi yüz seksenden yirmi fazla. yüz seksenden yetmiş fazla. Kotanjant artı kot yetmiş olacak. Şimdi biz burada bunu yaparken diğerine gelelim. Devam edelim. Şimdi biz burada ne yapmalıyız arkadaşlar? Biz burada şunu yapmalıyız. Geniş açılarda bir uyarımız var. Dikkat ederseniz eksi yönlü açılarla ilgili cos eksi alfa, yani hep pozitiften gidiyoruz. Biraz da negatiften gelelim diyor adam bize. Ne yaparım? Burada bir notum var. Kosinüs İçindeki eksiği yutar. Diğerleri aklınızdan geçeni biliyorum ama sıçar. Diğerleri sıçacak. Nasıl sıçacak? Hemen kosinüs içindekini yuttu. Kosinüsün içinde bir eksi açı gördüğünüz zaman onu yiyin arkadaşlar. Yediniz. Diğerlerinde de sıçın. Önüne koyun arkadaşlar. Sıçın. Bir tane öğrencimiz hocam dersimize siz girin diyordu. Niye dedim? Çok hoşuma gitti bu. Aynısını başka arkadaşımız da anlatıyor dedim. Hocam dedi orada dedi kosinüsü yutturuyor, diğerlerini kusturuyor dedi. Biz sıçtırmak istiyoruz dedi. Bundan dolayı bu da benim aklıma geliyor, devamlı paylaşmak istedim. Şimdi bizim bunlarla ilgili geniş açılarla ilgili sorulara geçelim. Aslında sorular çok basit. Trigonometri bire benzer. Geniş açıyı entegre ederseniz olay tamamen iş bitmiştir. Yani kemiği döşemeye geliyor arkadaşlar. Evet, güzel bir soru. Şimdi tanjant on üç pi bölü iki neye eşit? Hemen esas ölçüsü pi bölü iki olduğunu gördünüz. Pi bölü iki doksandan eksik kosinüs x eksi fazla kendi bölgesinde artı tanjant x bölü yedi pi de pi oluyordu arkadaşlar. Bak pi eksi x kosinüs pi eksi x eksi kosinüs x ikinci bölgede artı burada üç pi bölü ikiden eksi kotanjant bu bölgede artı kotanjantken tanjant x oluyor. Yukarı ile aşağının farkı ne? Farkını siz bulun. Ben oraya yaptım cevabı. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Bakın tanjant on beş a ise tanjant iki yüz elli beşi arkadaşlarımız şöyle bölüyor. iki yüz elli beşi on beşe bölüyor. İşte sallıyorum. Diyelim ki ne çıktı? on beş, on altı, on yedi çıksın. on yedi A yazıyor. Yahu arkadaşım ben sana geniş açıyı niye anlatıyorum ya? Niye anlatıyorum? Bana onu söyle. Tanjant on beş A ise sen şunu diyeceksin direkt. Kotanjant on beşte bir bölü A diyeceksin ve bunu şunu göreceksin. Tanjant iki yüz yetmiş eksi on beş olduğunu göreceksin ya. Bu da kotanjant on beşe artı artı parantez içinde eksi tanjant üç yüz kırk beş. üç yüz kırk beş tanjant üç yüz altmış eksi on beş. Bu da eksi tanjant on beş. Eksi de önünde var. Tanjant on beşe eşit.
O zaman A artı bir bölü A'dan A kare artı bir bölü A cevabı gelecek. Değil mi arkadaşlar? Şimdi gelelim burada bir dik yamuğumuza. on üç, on var, x var, sinüs A dört bölü beş. Arkadaşlar ben bunu böyle tamamlarsam, şuraya dikdörtgen yaparsam, bura on. Sinüs A dediği adam şurası, e, buraya eksi dört bölü beş vermesi gerekiyordu. Eksi sinüs A eksi dört bölü beş ise diyor. Yani buradaki açıyla buradaki açı yüz seksene tamamladığı için, isim değişmediği için bu da dört bölü beş demektir. Yani dört K bölü beş K demektir. O zaman burası sekiz. Burada on sa buraya da altı kalıp on üçten altı çıkardığın zaman on üç eksi altı x'i verir anlamına gelir. Bunu da biliniz arkadaşlar. Gelelim diğer olayımıza, rötuşu ve noktayı koyma yerlerine gelelim. Şimdi rötuş ve noktayı koyarken güzel sorularımız var. Bunları yapacağız. Öncelikle yamuk sorusunu gördüğümüz anda yapmamız gereken işi yapmalıyız. Dik, ikizkenar yamuk olsaydı dik indirecektim ama ikizkenar yamuk değil, dik yamuk da değil. O zaman paralel mi çizeceğim? Çizdim. beş ise beş, altı ise altı, buraya da on kaldı. Burada dik üçgen oldu altı, sekiz, on olduğu için. A ise paralel kenar özelliğinden A kos A'yı soruyor bakın. Bu şu demektir. Kos A buradaki açının yüz seksen dereceye tamamladığı için bunun eksilisidir. Doğru mu? O zaman buranın kosinüsü ile buranın kosinüsü aynı. Kosinüs altı bölü ondan cevabı gelir. Evet. Şimdi arkadaşlar e, yandaki soruya geçiyoruz. Burada x'imizin dikkat ederseniz dördüncü bölgede yani üç yüz gibi bir açı olduğunu söylemiş. Tanjant pi eksi x'i üç bölü dört vermiş. İkinci bölgede burada şunu yazarım ben. Eksi tanjant x eşittir üç bölü dört. Bakın eksi tanjant x. Şimdi buraya geliyorum. Eksi tanjant x üç bölü dört ise ben bir dik üçgen çizdiğimizde arkadaşlar oradaki açının büyüklüğüne küçüklüğüne aldanma. Önemli olan yeri tahmin et. İşareti tahmin et. E, o zaman bura üç, bura dört, bura beş olduğunu bilirim. Şurayı x kabul ederim. Bak ama normalde değil ha. X geniş açı. Yani onu düşün yani. Peki öyle olur mu ya? Olur arkadaşlar. Siz burayı dinleyin sadece. Şurası ne? Burası üçüncü bölge kosinüs eksi eksi sinüs x. Burası ne? Üçüncü bölge. Burada artı Eksi sinüs x ne yaptı? Eksi iki sinüs x oldu. Şimdi tanjant x eksi üç bölü dört, yani tanjant x eşittir eksi üç bölü dört olduğundan zaten x üçüncü bölgede eksi olduğundan sinüs de eksidir. Sonuç eksidir. O zaman x'e göre üç bölü beşi ben eksi iki ile eksi üç bölü beşi çarpıp cevabı bulacağım. Yani altı bölü beş. Bakın bu kadar güzel ve net cevaplar. Şimdi gelelim A B C üçgenindeki sorular. Üçgen sorularından bu sene mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Burada yapmamız gereken olay şu. Bir üçgeni çizmek. A'yı, B'yi, C'yi yerleştirmek. Burada A artı B, yani burayla buranın toplamı aslında yüz seksen eksi C demektir. Peki yüz, sinüs yüz seksen eksi C, sin C artı sin C bölü yüz seksen eksi C yazarsam cos eksi cos C eksi cos C eşittir üç bölü dört demektir. Yani burada ne olur? iki bölü eksi ikiden sin C bölü cos C, yani eksi direkt yazıyorum bakın. İkileri götürdüm. Eksi sin bölü cos'tan tanjant C otomatikmen üç bölü dört gelmiş olur. Değil mi? Devam ediyorum. yedi pi bölü iki ne demektir? üç pi bölü iki demektir esas ölçüsü. Siz bunu bulabilirsiniz. üç pi bölü iki A artı B, yani burada C dedim. yüz seksen eksi C dedim. yüz seksen eksi C dedim. Ne oldu? Sinüs, bakın sinüs üç pi bölü iki artı pi eksi C oldu. yüz seksen pi ya. üç kere iki altı. üç daha dokuz pi bölü iki. Ne yapar? Bakın. Sinüs dokuz pi bölü iki geldi burası. Eksi C oldu. dört, sekiz. iki katı yani pi bölü iki oldu mu? Pi bölü iki eksi C de kosinüs bak C oldu mu? O zaman ben bir dik üçgende bakın C açısını burada dersem üçe dört dersem burada beş olursa cos C dört bölü beş cevabı gelir mi? Tabii ki gelir arkadaşlar. Şimdi bu yaptıklarımızın içinde bir ifadeyi düzeltmenizi istiyorum. Yine buraya da az öncekinde yapma işlemi, burada da bir ifadeyi düzeltme işlemini istiyorum. Buna dikkat edip yoruma yazarsanız severim, sevinirim arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin.